bin dört yüz elli üç konutları Engelli Yaşam Merkezi temel atma töreni yapıldı. Merkez yıl sonunda hizmete geçecek. Kütahya Belediyesi bin dört yüz elli üç konutları Engelli Yaşam Merkezi'ne kavuşuyor. Hayırsever bir vatandaş tarafından yaptırılacak merkezde rehabilitasyon hizmeti verilecek. Temel atma töreninde konuşan Belediye Başkanı Alim Işık, hayırsever aileye teşekkür etti.
Böyle bir projeye destek veren çok değerli ailemize, hayırsever ailemize çok teşekkür ediyorum. Rabbim hayırlarını kabul eylesin diyorum. Kazasız belasız bitirmeyi nasip eylesin diyorum. Bizim de vatandaşlarımıza yapmayı taahhüt ettiğimiz projelerimizden birisiydi bu.
Merkezden tüm engelli bireyler yararlanabilecek, sosyal ve kültürel etkinliklere ev sahipliği yapacak.
Tüm engellilerimizin rahatlıkla gelip her türlü sosyal ve kültürel etkinliklerini, sportif etkinliklerini yapabilecekleri bir merkezi kazandırmak, yine engellilerle ilgili derneklerimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın bir araya gelip birlikte istişare edebilecekleri bir ortam hazırlayacak bir tesisi şehrimize kazandırma hayalimiz vardı.
Engelli Yaşam Merkezi ile ilgili bilgiler veren İnşaat Mühendisi Can Aksoy, yıl sonuna kadar bitirilmesinin hedeflendiğini söyledi.
bin metrekareden üç bin metrekare kadar kapalı bir alanımız olacak. Ee, onun dışında bugün Allah iznederse başkanımızın da vasıtasıyla temelimizi döküyoruz. Yıl sonuna kadar da inşallah bitirmeyi hani hedefliyoruz.